Kimse çıkıp bir cümle söyleyemiyor. Kıvırıyor.
Çünkü
Çünkü Yahudi'den korkuyor. Halkın korkusu yok. O Yahudi, bak sana başka bir misal vereyim bak.
hocam kıvırıyor diyorsunuz ama devlet yönetmek, bakkal yönetmek gibi bir şey değil herhalde.
Irak'ta 1 milyon adam öldü. Onlar Müslüman değil miydi? Bu Türk halkı şimdi mi coştu?
Yok, o zaman da tepki gösterildi hocam.
Hayır, o zamanın tepkisi burada 1000 kişi öldü, orada 1 milyon, 10 katı.
Evet.
Bunun onda biri kadar olmadı. Neden? İsrail'de bir geçmişi var. 60 seneden beri halkın ruhunda bir birikim var.
Tabii. Tabii. Kan akıyor.
Bu artık bardağı taşıran son damla gibi oldu. Dünyada da durum böyledir.
Hocam tüm bunların sebep...
Bu hareketler Yahudinin müstakbel felaketini hazırlıyor.
Tamam hocam. 3. bölümümüzde de onu konuşalım. Tüm bunların sebeplerini ve size onlarca benim ilk kez...
Bak sana bu Efes meselesinin şeyini bir cümleyle söyleyeyim.
Tamam hocam onu da... Tamam, lütfen onu söyleyelim, bitirelim.
Evet. Papa korkusundan bunu tasdik etti. Aslında Hristiyanlar sünnetsiz olduğu için Kudüs'e gelmesinler. Hazreti İsa'nın mezarı yok. Babasının mezarı yok, babasız.
Tabii.
Anası kalıyordu. Bunun için geliyorlar. Onu da biz Türkiye'ye atarsak Türk idaresine inanç turizmidir, para gelir bilmem ne diye öptü başına koydu. Biliyor musun?
Ve o Papa geldi ziyaret etti şimdi orayı.
Biliyor musun Mesut Yılmaz hükümeti onlara hak tanıdı.
Evet.
Merkezi Meryem Ana'nın mezarı olmak üzere 40 kilometre çapında bir saha içinde arazi alma hakkını bizimle Kudüs için 200 sene mücadele eden Batılılara yeni bir mücadele zemini. Ama Hristiyanlarla oyunu bitmedi. Bir başka oyunu da Yehova şahitliğidir. Aptal Hristiyanlar her İncil'in başına Tevrat'ı koymuş. Old Testament, New Testament.
Evet. Yeni ahit, eski ahit.
Sen böyle, ben de bir zümre türetirim senin içinde. İncil'i Tevrat'a göre tefsir eder. Al başına bela.
Yehova şahittir. Tamam hocam, bunları konuşacağız. Değerli izleyicilerim, hakikaten çok heyecanlı ve çok önemli bir program oluyor. Muhterem üstadımız 3. bölümde de asıl bugünkü niyetlerinin neler olduğunu, Gazze'ye de odaklanarak ve sona doğru da inşallah neler yapılabilir ki bu kağıdan, bu zulümlerden kurtulur, bunları konuşacağız. Bir 5 dakika sonra yeniden bir arada olacağız. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. İki Doğu İki Batı programımızın çok muhterem izleyicileri, değerli izleyicilerim, bugün gerçekten tarihi bir günde tarihi bir program icra ediyoruz. Gazze'de, Filistin'de kardeşlerimiz katledilirken, canlı yayınlarda maalesef bunları izlemek mecburiyetinde kalırken, bu hadisenin aslında neden böyle cereyan ettiğini, niçin bu katliamların, bu kadar şenaatlerin yaşandığını bize bu davamızın aynı zamanda Filistin meselesi olduğu gibi bütün tefekkür hayatımızın, hatta edebi hayatımızın da kılıçlaşan kalemi Üstadımız Kadir Mısıroğlu Beyefendi ile birlikte devam ediyoruz. İnşallah 3. bölümümüzdeyiz. Biz hocamız da müsaade ettiği müddetçe ona açığız ve devam edeceğiz. Gerçekten birçok insan ona hasret kalmış. Daha önceden tanıyanlar ya da hiç bilmeyen insanların mesajlarını alıyorum. Şunu söyleyebilirim. Burada çok değerli misafirler ağırladık. Biliyorsunuz Hamas'ın ikinci adamı Musa Ebu Marzuk, D8 Genel Sekreteri Doktor Dipo Alem ve çok değerli insanları, Saadet Partisi Genel Başkanı Muhterem Profesör Doktor Profesör Doktor Numan Kurtulmuş'u burada ağırladık. Ama bütün onlarla birlikte birçok mesaj ve olumlu tepkilerin geldiği bir program oldu. Size de çok teşekkür ediyorum. Hatta bir izleyicim en son olarak mesajını aldığım diyor ki Ayten Hanım Konya'dan, Türkçem çok iyi değil, ABD'de büyüdüm ama çok duygulandım. Bu hakikatleri hepimizin ihtiyacı var. Lütfen anlatın bunları. Ama son olarak da şunu söylemiş. Yani çok üzüldüğümüz bir şey. Buna kısaca değinmek istemiştim. Hugo Frias Chavez, kendisi Venezuela Devlet Başkanı, bu katil eli katil devletle hiçbir diplomatik ilişki istemiyorum diyerek hakaret ederek İsrail Büyükelçisini defetti. Kendi büyükelçisini geri çekti. Yine Evo Morales, oradaki garip gureba insanların lideri, Bolivya Devlet Başkanı İsrail'le bütün ilişkileri askıya aldı. Demek ki sadece konuşmak değil, somut adımlar gerekiyor. Onları muhterem hocamıza da konuşacağız. Teşekkür ediyorum. Yeniden kendisine sözü tevdi ediyorum. Kaldığımız yerden devam etmek üzere.
Evet.
Buyurun efendim.
Şimdi <clears throat> daha evvel bahsettiğimiz meselelerle ilgili bir nokta izah etmek istiyorum. Bu emülgatör yahut emülsifer, bunun tehlikesinden bahsettik.
Evet.
İnsanlar endişe eder. Şimdi her mamulde, şekerlemelerde vesairede bir rakam var. E diyor bir rakam. Bu nedir? Acaba sağlık bakımından bir zararı var mı? Yahut dini bakımdan. Yahudilerin koşer denilen bir markası vardır. Koşer olmayan yiyeceği yemezler.
Biz bile uçaklarda mecburen onu tercih ediyoruz.
İşte koşer bize uyar da koşeri her yerde bulamazsın. Mesela kan Yahudi'ye de haramdır.
Hı hı.
Hatta kan mecradır diye damarları da Yahudi kasabı oyar çıkarır. Yani Yahudinin kesimi ehli kitabın kestiği yenir hükmünce yenebilir.
Doğru.
Ama emülgatörlü şeyi kendi de yemez. Yahudinin mağazasında bile bir koşer köşe vardır. Avrupa'da Yahudi mağazalarına gitsinler, Yahudi o köşeden alışveriş yapar. Peki bu emülgatörler, gıdanın bozulmaması maksadıyla icat edilen emülgatörler bugün binleri bulmuştur. Türkiye'de bununla ilgili hiçbir yayın yoktur. Hangi emülgatör neyi ihtiva ediyor?
Hı hı.
Falan rakamla emülgatör, bu bilinmiyor.
Bilmiyoruz.
Bunu bir tek benim kızım İngiltere'de Müslümanlar çalışmışlar. 1500 tanesini şu kitapta, Yeşil Çevre ve İslam isimli kitapta 1500 tanesinin rakamlarını koymuş kitabın sonuna ve açılımını yapmış. Bunların kiminde alkol var, kiminde domuz eti var. Yani helaliyet, haramiyet noktasından, sıhhat bakımından muhtevalarını açıklamış. Yani bu işte tereddüdü olanlar bizim Avrupa'dayken elimizde bir liste vardı. Nebati gıdadan yapılmış olan emülgatörlerin listesi vardı elimizde, bakıyorduk. Emülgatör nebati gıdadaysa nebattan bir haram çıkmaz. Sağlığa aykırı bir şey de çıkmaz. Onunla göre alışveriş yapıyorduk. Onun için bizim kafamızı karıştırdın bıraktın demesinler. Türkiye'de de sade bu kitapta 1500 emülgatörün rakamı neyi ihtiva ediyor? İçinde ne var? Açılımı var. Diğer taraftan dedi ki Yahudiler masonluğa hizmet ettiği halde sonunda sır ifşa edeni öldürüyorlar. Buna da rahmetle anılmasına vesile olsun diye bir genç ilim adamını hatırlatmak istiyorum. Biraz sonra tarihçe kısmında anlatacağız. Evet. Muhterem Yavuz Selim Bey 3. bölüm dedi ama 3. bölüm televizyondaki bölünme itibariyle benim baştan yaptığım taksime göre ben hala 1. bölümdeyim. Tarihçe kısmına 2. bölüme geçebilirsem orada Theodor Herzl diye Siyonizmin kurucusu bir adam var. Bu Theodor Herzl Türkiye'ye gelmiş, Abdülhamit'le görüşmüş vesaire, anlatırsak göreceksiniz. Bunun hatıraları Kudüs'teydi. Yaşar Kutluay adında bir ilahiyat doçenti. Genç yaşında gitti Kudüs'e. Theodor Herzl'in hatıralarını gördü. Şu kitabı çıkardı. Bak bu benim yayınım değil, reklam olsun diye göstermiyorum. Siyonizm ve Türkiye. Yaşar Kutluay bu kitabında Theodor Herzl'in hatıralarından istifade ederek Siyonizm Yahudilerin Filistin'e dönme davasının adıdır. Semitizm Yahudiliktir. Siyonizm Filistin'e dönmedir. Bunun aleyhinde olan Yahudiler de var. Onların aleyhte olma sebebi cihan devletinden Filistin devletine tenzil ediyorsunuz işi. Müşahhas bir tehlike hedef oluyor İsrail diye. Çünkü Yahudi bütün dünyada her fenalığı yapar. Bugün ekonomik sıkıntının sebebi odur. Birçok hadiselerin tarih boyunca da sebebi odur. Kendi görünmez. Roma'yı Yahudi yakar, ne